Sosyal mesafede.
Ja.
Sevgili arkadaşlar, bugün Federal Almanya'nın Hessen eyaletinin başkenti Wiesbaden'deyiz. Burası aynı zamanda Frankfurt'un olduğu bölge. Türkiye'ye en çok turist gönderen, dünyanın en büyük havalimanı Frankfurt'un da sahibi olan bir eyaletteyiz. Yanımızda 3 dönem CDU'nun milletvekili olan İsmail Tipi var. İsmail Tipi 3 dönem CDU'dan milletvekili olarak burada. Kendisi Şansölye Merkel'e en yakın Türk kökenli milletvekili ve bunun yanında aynı zamanda Federal Sağlık Bakanı'nın da en yakınlarından biri. Kendisi bu korona zamanında Türkiye'ye karşı konulan seyahat yasağını, seyahat uyarısını kaldırmak için çok çaba gösterdi. Bizi bazı yerlere taşıdı. Bazı yerlerde bize hizmet etti. Şimdi sözü size bırakıyorum İsmail Bey.
Ya sevgili Hüseyin Baraner, öncelikle hoş geldin Wiesbaden'e ve Türk turizminde aklımıza ilk gelen isimlerden bir tanesi Hüseyin Baraner, Türkiye'deki Türk turizminin duayeni olarak tanınan bir isim ve uzun yıllarda, zannediyorum 30 yıldan
So.
Tabii tabii.
fazla bir dostluğumuz olan arkadaşımız. Tabii ki Türkiye ve Almanya, bütün dünya şu anda korona salgını nedeniyle çok ciddi bir problem yaşıyor ve özellikle seyahat özgürlüğünün kısıtlanması Türk turizminin de etkilenmesine neden oldu. Senin girişimlerinle özellikle Türkiye'deki bu korona salgınına karşı alınan, turizmde alınan önlemlerin ne kadar sağlıklı ve düzgün olduğunu biliyoruz ve duyuyoruz. Ve bu bilgileri de zaten birebir arkadaşlarımızla paylaşıp Türkiye'ye konan seyahat uyarısının bir an önce kaldırılmasını talep ediyoruz.
Bugün görüşmeleriniz nasıl geçti içeride? Tabii ben dışarıya çıktım o an. Anlattınız değil mi meslektaşlarım?
Arkadaşlarımıza zaten Türkiye'deki alınan önlemlerin özellikle Türkiye'deki turizme gönül vermiş Alman dostlarımızın da gördükleri gibi Türkiye'deki alınan önlemlerin Avrupa'nın birçok ülkesinde olmadığını onlara anlattık.
Tabii tabii.
Zaten senin de bildiğin gibi özellikle ayın 14'ü ve 15'inde muhtemelen Avrupa Birliği'nin bir ortak kararı açıklanacak. Türk turizmi üzerindeki bu seyahat uyarısı kalkacak mı kalkmayacak mı diye. Temennimiz bir an önce bu uyarının tavsiyeye dönüşmesi ve engelin kalkması. Çünkü şu son geçtiğimiz 4-5 ay içerisinde ruhlarımız artık cidden korona tozuyla tozlandı.
Ya ben de yoruldum artık, sıkıldım. Ama inşallah o kararı çıkarız diye.
İnşallah o karar ayın 14'ünde ve 15'inde çıkacak diye umut ediyoruz. Ve üzerimizdeki bu korona tozunu atmak için Türkiye bir tatil cenneti. Zaten malumun üzerine Türkiye Alman tatilcilerin 3. sevdikleri tatil ülkesi.
Ben de çok çok teşekkür ederim. Çünkü Federal Almanya'da tüm milletvekilleri arasında en çok Türkiye adına bize kapı açan, işte bu yerlere de girmemizi sağlayan siz oldunuz. Çok teşekkürler.
Memnuniyetle.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Okay Junge, jetzt kannst du.
Ich danke dir.
War sehr gut.
Danke.
Tamam İsmail, sen de git. Tayvan artık çok olmuştur.
Olmuş mu?